Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız sevgili izleyiciler. Türkiye'nin içinde bulunduğu süreci değerlendirmek üzere çok önemli bir siyasiyle birlikteyiz bu akşam. Karşınızda Türkiye Uyanış Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet İmrek var. İzniniz olursa Sayın Genel Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Naime Hanım.
Sayın Genel Başkan, tabii Türkiye'nin son bir haftadır yaşadığı gelişmeler malum. Yani ben özetleyecek olursam hani bir diplomanın iptaliyle başlayan süreçte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak sandığa gittiği isim Ekrem İmamoğlu önce gözaltına alındı. O süreç son derece tartışmalıydı. Niçin onlarca polisten gözaltına alındı, çağrılsaydı zaten gelir ifade verirdi şeklinde bir tartışma silsilesi yaşandı. Ardından süreç tutuklanmaya kadar gitti ve son 4-5 gündür de Saraçhane'de toplumun büyük desteğiyle 81 ilde yapılan çeşitli eylemlerle süreç ilerliyor. Bu konuyu biraz sizinle konuşmayı arzu ettim. Başından itibaren ne görüyorsunuz genel olarak büyük fotoğrafta? Tespitlerinizi bizimle paylaşır mısınız rica etsem?
Memnuniyetle. Aslında bu süreç bayağı bir zaman öncesinden başlamakta. Diploma kriziyle başlayan aslında bu hukuksuzluk daha önce örnek verelim. Mesela Hulusi Akar'ın kızının Amerika'da biyoloji okurken Hacettepe Üniversitesi'ne yatay geçişi gibi konularda YÖK'ün almış olduğu kararla herhangi bir sıkıntı olmazken Ekrem İmamoğlu'nun diploması neden 35 yıl sonra iptal edildi? Biraz düşündürücü. Bu sadece bir diploma iptali olayı değil. Aslında bu İstanbul Üniversitesi'nin siyasal kararıdır. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Bu YÖK'ün veyahut da üniversite yönetiminin kuralları yerine getirmek amacıyla yapmış olduğu bir eylem değil. Bu tamamen siyasi ve baskıya dayalı alınmış bir siyasi karardır. Bunun akabinde Ekrem İmamoğlu birkaç kez emniyete veyahut da savcılığa davet edildi. İfade vermek için gitti. Ancak bu son süreçte evinin şafak operasyonuyla işte 6'yı çeyrek geçe evinden polis gücüyle alınması, evinin aranması gibi ve diğer sanıkların eş zamanlı olarak alınması bir hukuki skandal. Bugün ben tasvip ettiğimden değil, yani ya da bu suçları özümsediğimden değil. Ama İstanbul gibi metropol şehrin belediye başkanı davet edildiği takdirde emniyete de gidip ifadesini verebilirdi. Savcılığa da gidip ifadesini verecek konumda. Çünkü kaçacak, göçecek veyahut da yurt dışına yerleşecek diğerleri gibi bir yönetici değil. Dolayısıyla yapılan işlem tamamen bir hukuk skandalı ve sivil bir darbedir. Ben bu şekilde değerlendiriyorum ki benimle beraber birçok kesim de aslında bu şekilde değerlendiriyor. Bu sivil darbeye aslında halkımız biraz geç kalmakla beraber hani 15 Temmuz tiyatrosuna nasıl tepki gösterdiyse bu hukuki skandala da ya bu sivil darbeye de gerekli tepkisini sahalara çıkarak göstermekte. Yalnız burada da yine bir ikili eylem var ya da ikili bir oyun var. Diyarbakır'da Nevruz gösterilerinde ya da Nevruz kutlamalarında terör örgütü elebaşının resminin altında ve bölgesel yönetim diye düşündükleri oluşumun paçavralarını açanlara, o kutlamayı yapanlara polis pamuk şeker dağıtmış. Bunu da Sayın Mansur Yavaş'ın konuşmasından öğrendim. Ama Saraçhane'de ya da diğer yerlerde polis pek orada toplanan gençliğe ya da halkına aynı muameleyi yapmamış. Aslında ben bu konuda
Ama orada bir düzeltme yapmama müsaade eder misiniz Sayın Genel Başkan? Bugün Sayın Mansur Yavaş çünkü bir açıklama yaptı. Yani orada polis engelli bir çocuğa pamuk şeker uzattığı için aslında eleştirdi ama biraz böyle bir yanlış anlaşılmalar silsilesi yaşandığını ve o polise de teşekkür ettiği yönünde bir yazılı açıklama yaptı Sayın Mansur Yavaş. Ama onun da sizin söylediğiniz gibi vurguladığı şey aslında bu ikilemdi. Yani orada hani bütün eylem yasağına rağmen Nevruz kutlaması adı altında büyük bir kalabalığın Diyarbakır'da toplanmasına müsaade edilirken İstanbul'da Saraçhane'de yaşanan veya Ankara'daki gelişmeler ışığında ODTÜ'lü gençlere yapılan muameleyi eleştirmek maksatlı söylediği bir şeydi. Şimdi ama bir taraftan da şöyle, özellikle yani sizden önce de yayındaydı. Mesela Saadet Partili siyasiler altılı masa döneminde, yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 2023 seçimleri öncesinde altılı masada bulunan ortaklardan ikili ilişkiler açısından Cumhuriyet Halk Partisi'yle iyi ilişkiler kurmuş bir siyasi parti olarak CHP'nin tutumunu eleştiriyorlar. İnsanların sokağa çıkmasını eleştiriyorlar. Bir bakıma şöyle diyorlar, yani diyorlar ki Bir tuzak kuruluyor. İktidar partisi bunu hep yapıyor. Bu tuzağa düşmemek lazım. Önce işte izin veriyor insanların sokağa çıkması konusunda bir yönlendirme yapıyor. CHP bu tuzağa düşüyor. Sonra da yaşanacak gelişmelerden ardından ihaleyi CHP'nin kucağına bırakıyor. Senin yüzünden oldu diyor şeklinde. Yani siz de dediniz ki geç kalınmış bir tepkiydi dediniz. Aslında şöyle mi görmek lazım? Yani Ekrem İmamoğlu isminin dışında yaşanan bu sürecin ötesinde aslında yılların birikimi bir haksızlık, yolsuzluk, yoksulluk silsilesi yaşanırken ülkede vatandaşın tepkisi bir anlamda bu manada bardağa taşıran son damlayla beraber mi sokağa çıktı? Bunu böyle mi görmek lazım? Böyle mi okumak lazım?
Şimdi orada o zaman başta ben Mansur Bey'in ifadesini devamını bilmediğim için konuyu düzelteyim. Yine de burada emniyet güçlerinin ikili davranmasını ya da yönetimin ikili davranmasını kınıyorum.
Tabii.
Ayrıca ben sosyal medyada ya da bütün yapmış olduğum görüşmelerde, toplantılarda, yazmış olduğum köşe yazılarında da ben sürekli 2 yıldır, özellikle seçimden sonra 2 yıldır ben bu eylemin bu noktaya geleceğini ben sürekli anlattım.
Hı hı.
Yani siyaseti okuyarak bu olayların yaşanacağını, halkın bir sosyal patlama eşiğine geleceğini, yalnız ben sürekli halkımızın, özellikle de gençliğin provokatif eylemlere katılmaması, provokasyonlara gelmemesi, aslında oyun Türkiye üzerinde oynanan oyunun çok büyük olduğunu, bunun tespitini yaparak demokratik tepkimizi sessiz bir şekilde sokaklarda eylem yaparak bugün işte kapı pencere cam çerçeve indirerek değil, demokratik tepkimizi göstererek sokaklarda bir taşkınlığa mahal vermeden itidalli davranmaya sürekli davet ettim. Tabii ki burada Özgür Bey'in toplumu geren bir üslupla herkesi sokağa davet etmesi aslında pek tasvip ettiğim, desteklediğim bir şey değil. Ancak toplum 23 yıl boyunca yapılan bütün yolsuzluklara, bütün haksızlıklara, bütün adaletsizliklere, bütün ikilemlere, ülkenin satışına, fabrikaların, işletmelerin, kamu iktisadi teşebbüslerin satılmasına, zamlara hiç bu kadar tepki göstermezken aslında bu sosyal patlama bekleniyordu. İşte Ekrem İmamoğlu olayının patlak vermesi, bir bakıma da işte Özgür Bey'in sokağa davet etmesi aslında bir kıvılcım oldu bence. Ben burada
Hı hı.
Yine halkımızın oyunlara gelmeden sağduyulu bir şekilde yine demokratik tepkisini göstererek ancak sokak taşkınlıklarına mahal vermeden gerekli mücadeleyi ya da gerekli cevabı sandıkta vermesini veyahut da hükümetin, ki ben bunu her zaman söylüyorum ki özellikle son seçimden sonra hemen akabinde ben bunu söylemeye başladım. Derhal bir seçime gidilerek bu hükümetin artık miadını doldurmuş, Türkiye'nin içinde bulunduğu sosyal, kültürel, ekonomik sıkıntılardan dolayı bir an önce yönetimin değişilerek hatta çok hızlı bir şekilde güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçerek tarafsız bir cumhurbaşkanlığı sistemiyle tekrar ülke toparlanmak zorunda. Burada ben
Ama iktidar istemiyor bunu Sayın Genel Başkan. İktidar buna sanırım hazır değil. Yani ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durumları dikkate aldığı zaman böyle bir seçimle ilgili bir şeye iktidar yakın görünmüyor.
aslında iktidarı buna zorlamak lazım. Çünkü 23 yılda yapabildiği, yaptığı hiçbir şey yok. Sadece yaptığı eğitim sisteminin çökmesi, sağlık sisteminin çökmesi, zaten adalet sistemi artık hani hukuk yönetimin elinde bir maşa olmuş konumda. Ki bunları tekrar toparlamak, tüketerek değil üreterek büyüyen bir ülke olabilmek ve tam bağımsız bir ülke olabilmek idealiyle artık bu hükümetin dediğim gibi miadını doldurmuş, basiretsizliği ve beceriksizliği ispatlanmış, daha fazla iktidarda kalmasının anlamı ve manası yok. Derhal bence sine-i millete dönüp seçime gidip artık anayasa değişikliğiyle beraber değil, direkt hükümet seçmek için. Çünkü bu hükümetin anayasayı değiştirecek meşruiyetini de tanımıyoruz. Öyle bir meşruiyeti de yok. Şu anda anayasa değişikliğinde yapacak meclis çoğunluğu da yok. Ben sadece bir an önce seçime gidilerek bu ülkenin tekrar sil baştan toparlanmasını, bir reset atılarak tekrar eski gücüne, eski ortamına kavuşmasını arzu ediyorum. Ki burada da ben şunu değinmek istiyorum. Ülkenin bölünmez bütünlüğüyle, bayrağıyla, ulus devlet yapısıyla sorunu olmayan, ki burada isim vermekte de beis görmüyorum. Hüdapar ve DEM Parti hariç diğer partiler ideolojilerini ve siyasal kimliklerini bir tarafa bırakarak birleşmeli, hükümete karşı ya da meclisteki oluşuma karşı birleşerek meclis dışındaki partiler başta olmak üzere meclis içerisindeki duyarlı partiler ya da duyarlı milletvekillerini de kapsayacak bir şekilde ben geniş bir mutabakat birliği sağlanması, geniş bir ittifak oluşturulması ve ülkenin bir an önce toparlanması için el birliğiyle hiçbir görüş, fraksiyon ya da ideoloji aranmaksızın dediğim gibi kırmızı çizgileri netleştirerek bütün partilerin bir araya gelerek hükümetin karşısında ciddi ve ittifaklar üstü bir ittifak oluşturarak mutlaka seçime gidilmek zorunda.
Burada ama adım atması gereken Cumhuriyet Halk Partisi mi Sayın Genel Başkan? Hani Türkiye'nin 31 Mart'tan sonra Türkiye'nin birinci partisi konumuna oturdu. Şimdi herkeste de böyle bir umutla Cumhuriyet Halk Partisi'nin atacağı adımlar bekleniyor. Ama siz de diyorsunuz ki yani hiçbir ideolojiye bakılmaksızın bir birlik içinde muhalefet tek kanat olup iktidar karşısında güçlenerek yoluna devam etmeli ve onu seçimlere mecbur etmeli diyorsunuz. Bir sine millet meselesinden söz ediyorsunuz. Kamuoyunda böyle bir beklentiden çok konuşuluyor ama özellikle CHP'liler de diyorlar ki yani biz sineye millete dönersek sadece bir ara seçim olur. Sadece 135 milletvekilimiz var. Bu ara seçimde de istediğimiz sonucu alamayız. Bilakis iktidarın eli de güçlenebilir. Yani bu bizim için bir çıkış noktası değil yasal olarak diyor. Katılır mısınız?
Ben katılmıyorum. Şöyle ki dediğiniz gibi bugün son seçimde Cumhuriyet Halk Partisi çok güzel bir ivme ya da bir başarı yakaladı. Tabii burada sadece kendi kemik oyunun dışında küskünler, tepki gösterenlerin oyuyla çok güzel bir oy oranı aldı ve Özgür Bey arkasında çok güzel bir rüzgar aldı. Aslında bunu çok iyi değerlendirebilirdi şahsım fikri olarak. Ancak hükümete ya da Cumhurbaşkanlığına, Cumhurbaşkanlığının davetiyle yeşil ışık yapması, anayasa değişikliği için destek vermesi ve hatta birçok konuda Cumhurbaşkanımızın ifadeleri doğrultusunda beyanlar vermesi toplumda Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan güveni biraz sarstı ya da onlardan beklendiği karşılığı göremeyince biraz kararsızlıklar ya da tepkiler başladı. Bunu da ben şöyle yorumluyorum. Hani burada bu yanlış değerlendirilmesin ama meclisteki bütün Muhalefet partileri bazılarını tenzih ederek söylüyorum, tamamen hükümetin değirmenine su taşımakta. Bunun içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi de var. Ancak son yaşanan olaylardan duydukları tepkilerden ve almış oldukları yani tabandaki rahatsızlıklardan dolayı biraz toparlanma var. Ancak sineyi millete dönmekle başarı sağlanmayacağı ihtimali yok. Eğer güzel bir çalışmayla kendi sorunlarını, bu ülkenin sorunlarını, bunlara çözüm yollarını bu vatandaşa hakikaten anlatarak, inandırarak bir çalışma yapılırsa hükümetin eli güçlenmez. Aksine bu dediğim tarzda bütün bir muhalefet, meclis içi, meclis dışı, bunların bir araya gelmesiyle güçlü bir ittifakla, güzel bir çalışmayla halkımız zaten hükümetten bıkmış durumda, zaten emeklinin, çalışanın ya da ne bileyim öğrencinin devletten beklenen bütün beklentilerini alamayanların büyük bir şey var, arayışı var. Bunu çok iyi değerlendirilebilir. Yine dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi şahsım olarak ben burada onların bu fikrine katılmıyorum, yanlış görüyorum. Hiçbir siyasi parti, ister yeni kurulmuş ister mecliste temsil edilen parti olsun, hedefleri illaki hükümet olmak ya da hükümete kurmak idealiyle yola çıkmıştır. Ancak bu kadar muhalefete alışmış, bu kadar muhalefete ısınmış bir anlayışla bence o bir nevi korkudan dolayı ben bu ifadelerin kullanıldığını düşünüyorum.
Düşünüyorum.
Artık bu şekilde bu gidişata bir dur demenin zamanı geldi. Bunu da dediğim gibi herkes ideolojisini, gerekirse siyasi kimliğini bir tarafa bırakarak bu ülkenin bir çakıl taşının üstüne bir tane daha taş koyabilmek adına bu ülkeyi tekrar eski konumuna getirmek. Tabii bunu şu anlamda işte yenilikler ya da özgürlükler, teknoloji, bilim anlamında söylemiyorum. Tekrar sevgi, saygı, hürmetin, güven ortamının, huzurun olduğu, barışın olduğu, kardeşliğin had safhada yaşandığı o eski Türkiye idare ortamının tekrar sağlanması için ve üreterek büyüyen, tekrar bunun altını çiziyorum, üreterek büyüyen ve ekonomisiyle, üretimiyle kendi coğrafyasında bir numara olan bir ülke konumuna getirmek için herkes bu taşın altına elini değil gövdesini koymalı. Onun için ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu korkusundan rahatsız oldum. Yani bunu duymak beni üzdü.
Anladım.
Yakışmadı.
Anladım. Peki Sayın Genel Başkan, son olarak şunu da sorayım size. Yani günlerde devam eden bir protesto ve eylemlilik hali var. Özellikle Saraçhane başta olmak üzere Türkiye'nin 81 ilinde. Hatta ben Konya'yı, Niğde'yi, Çorum'u özellikle gördüğümde çok şaşırdım. Adıyaman, yani gerçekten çok büyük bir tepki var eylemlilik açısından. Ama öteki taraftan dün Cumhuriyet Halk Partisi kendi Cumhurbaşkanı adayını seçmek üzere de sandığa gitti. 15 milyona yakın oydan bahsediliyor. Yani 1 milyon 650 bine yakın üye oy kullanmış. Onun dışında da kat be kat fazlasıyla da dayanışma sandıklarından oy çıktı. Bunların tamamı dikkate alındığında iktidar ne yapar? Çünkü şu anda tam da bizim sizinle yayın yaptığımız sırada bir kabine toplantısı var Beştepe'de, sarayda ve iktidarın tutumuna ilişkin olarak bakıldığında ne düşünürsünüz? Nasıl bir açılıma yol verecektir? Ya da tepkisi ne olur?
Şimdi aslında bu sadece Türkiye'nin 81 ilinde ya da ilçelerinde değil, yurt dışında da belki, evet, yurt dışında da tepkiler çığ gibi büyüyor.
Evet.
Yani artık bu hükümetin gerçekten başta ekonomi olmak üzere başarısızlığı ve ülkeyi getirdiği konum artık içler acısı durumunu herkes görüyor. Dediğim başlara, konuşmamın başında da dedim, aslında geç kalınmış bir tepki. Ama bugün biz tepkimizi sessiz kalarak çok zaman kaybettik.
Hı hı.
Dediğim gibi bunlar işte sokak eylemleriyle değil. Ama gerçi buna hükümetimizin almış olduğu işte yaptırım kararlarla gerçi kimse kendini ifade edemez duruma getirildi. Çünkü açıklama yapan ya da gerçekleri anlatan gazeteci olsun, akademisyen olsun ya da siyasi parti genel başkanı olsun ki Ümit Hoca'yı da burada selamlıyorum. Ümit Hoca ile başlayan artık siyasi parti genel başkanlarını bile Silivri'ye göndererek bir cezalandırma, bir susturma, korkutma politikası güdüldüğü için bu tepki aslında normal.
Hı hı.
Beklenen, başta beklenen. Gerçi dediğim gibi ben 2 yıldır itidalli davranarak, provokasyonlara ve oyunlara gelmeden demokratik yollardan tepkimizin gösterilmesi konusunda sürekli uyarılarda bulundum ancak yaşanan bu son süreçte hukuki adaletsizlik, ikili davranma ya da ikili eylemler ki bugün Ekrem Bey'in hani terör örgütüyle bağlantısı şu bunu onu ben kastetmiyorum. Ama bugün bir yolsuzluktan bahsedilirken eski Ankara Belediye Başkanı hakkında Mansur Bey'in hazırlamış olduğu 100 tane yolsuzluk davasından bir tanesinde savcı ifade almak için bile davet etmemiş. Ki bugün Ekrem Bey'in bu konularda suçlanması dediğim gibi ikili, yani iki yüzlü bir hukuk sistemi ya da siyasal bir hukuk sistemiyle verilen bir cezalandırma. Burada beklenen şudur: aslında adil davranarak bu AK Partili, CHP'li, MHP'li ya da X partili ne olursa olsun, kim hakkında, gerekirse bakan ya da milletvekili olsun, kim hakkında bir yolsuzluk varsa aslında bunun hiç ayrım yapılmadan bu halka ta 2002'de gelirken vermiş oldukları sözde yolsuzlukların önünü kapatacaklarını, tıkayacaklarını söyleyen bir iktidar bugün ikili davranarak kendi yandaşlarıyla ilgili hiçbir dosyaya müdahale edilmezken muhalefettekilerle sürekli mahkemelere ya da görevden alıp yerine kayyum atamalarla bu tür eylemler halkı illaki bu adaletsiz sistem karşısında ya da bu zorba sistem karşısında işte bu tür tepkiler vermesine artık zemin hazırladı ki dediğim gibi bu Ekrem Bey'in de tutuklanması ya da gözaltına alınmasıyla başlayan süreçte artık halk bu sosyal patlamanın eşiğine gelmiş halk gerekli tepkisini de gösteriyor. Umut edilir ki umarım inşallah farklı boyutlara, farklı yerlere taşınmadan bu sokak eylemlerinde hükümet de gerekli dersini alarak, bir an önce gerekli tedbirleri alarak ki bugün Ekrem Bey'in tutuklanmasıyla ya da Ekrem Bey'in Şafak operasyonuyla diğerlerinin de alınmasıyla borsanın döviz ya da dövizin bunun karşısında tepkisiz kalacağını mı zannediyordu? Bu ele böyle bir düşünceleri varsa o zaman hakikaten yönetimdeki basiretsizlikleri ve yeteneksizleri ortaya çıkmış olacak ki bugün borsa ve döviz piyasası tepkisini çok farklı gösterdi. Burada haksız kazanç sağlayan kişi veya kurumlar da oldu. Bunun da hesabını mutlaka bunlar kamuoyuna açıklanarak bildirilmesi, verilmesi gerekir. Umut edilir ki hükümet bu konuda gerekli dersini almış, gerekli eksikliklerini, notunu almış ve buna göre hareket ederek bir an önce tekrar halkın güvenini kazanabilmek adına ben muhalefetin baskısıyla değil, cesaretini göstererek hükümet bir an önce seçime gitmelidir.
Peki. Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkan. Eksik noksan bıraktığımız bir şey kaldı mı? İlave etmek isteyeceğiniz böyle son sözünüz varsa sözü size bırakayım.
İlave etmek istediğim şu, ben tekrar sevgili halkımıza itidalli davranarak sokak eylemlerine az uymadan, provokasyonlara gelmeden, büyük oyunu fark ederek, ki bu büyük oyunun ne olduğunu herkes çok iyi biliyor. Büyük oyuna gelmeden, itidalli davranarak, kimseyi kırmadan, çevreye zarar vermeden, demokratik tepkimizi sadece sandıkta vererek veyahut da bütün olumsuzluklar karşısında konuşanlara da sahip çıkarak göstermemiz gerektiğini söylüyor. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim efendim kıymetli zamanınız için. İyi ki geldiniz, büyük katkı verdiniz. Sağ olunuz. Sevgili izleyiciler, Türkiye Uyanış Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet İmrek canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.